Dünya olarak, ülke olarak tahmin etmediğimiz, aklımıza gelmeyecek kadar zor zamanlardan geçiyoruz.
Büyük değişimler gerektiren Covid-19'un etkilerini görebiliyoruz.
Tehlike büyük, risk fazla. Durumun ciddiye alınması gerektiğinin farkındayız.
Ama bu süreç bitecek, biliyoruz.
Siz sevgili öğrencilerimiz bizimle törende bağıra bağıra İstiklal Marşı'nı okuyacaksınız.
Zil sesiyle dışarı fırlayacaksınız.
Şimdi sessizliğe bürünen okul koridorlarını sevinç çığlıklarınızla yankılatacaksınız.
Sınav günlerinde heyecanınızı zirve yaptıracaksınız.
Rehberlik servisimizi dolup taşıracak, özünüzü bulacaksınız.
Sorulara cevap vermek için yarışacaksınız.
Turnuvalarda yine defalarca ödül alacaksınız.
Bizlere yine arka taraf ne oluyor? Gülünecek bir şey varsa beraber gülelim.
Evladım, voleybol topuna ayağınla vurma nutukları attıracaksınız.
Ama şimdi biraz sabır.
Okulumuza döndüğümüzde birlikte ağlayıp,
birlikte güldüğümüz,
birlikte öğrendiğimiz,
birlikte başardığımız günlerin
en yakın zamanda gelmesi için,
bu özlemin bir an önce bitmesi için,
birbirimize sağlıkla kavuştuğumuz,
hep beraber kucaklaşacağımız, şimdi okullu olduk dediğimiz
zamanların gelmesi için yapmamız gerekenler var.
Öncelikle lütfen ama lütfen söylenen kurallara uy.
Sosyal mesafeni koru, gereken tedbiri al.
Dikkat et, sağlıklı kal.
Bu bir tatil değil, dersleri takipte kal.
Hedefini unutma,
gayretli kal.
Başarılarını hatırla, azimli kal.
Pozitif ol, mutlu kal.
Ailenle ol. Bir süre kahramanlarınla birlikte ol.
Virüsten korunmak ve korunmak için.
Kendin için, annen için, baban için.
Sevdiklerin için, öğretmenlerin için, ülken için.
Umutlarınız için.
Geleceğin için evde kal.
Evde kal.
Ve diyoruz ki evde kal himmet nimet.